İyi bu niye? Yeşil bu.
Boyadın mı?
<laughs>
Canım. Ben de seni öpeyim, tamam.
Anne, çok hızlı buldum onu.
Efendim. Hızlı hızlı mı boyadın? Ama yavaş yavaş boyaman gerekiyor.
<laughs>
Aferin benim oğluma.
Evet, elim kahvede boyanmış.
Ne yapacağız elini?
Çile. Buyurun.
Kimin için yapıyorsun o resimleri sen?
Senin için.
Çok teşekkür ederim anneciğim.
Ne başladı?
Ne başladı?
Parsley.
Ama kalemin kapağını kapatman gerekiyor. Bak kapak burada kaldı. Evet. Boyama yapmayacağın zaman kapağı kapatıyorsun. Aferin sana. Yanağına ne oldu peki senin?
Boyama oldu.
Boyama mı yaptın sen yanağına?
<laughs>
<laughs>
Bak, kendi boyadı bunu. Bunu çocuklar. Bak, bu yere düşmüş galiba. Tane tane. Boyuyor mu?
Boya bakalım yavaş yavaş.
<laughs> Göbeğini boyadım. Ya.
Ne oldu?
Yaptırdım ben ama hızlı hızlı boyadım. Boyadım.
Yani hızlı hızlı boyayınca olmuyor değil mi anneciğim? Yavaş yavaş boyaman gerekiyor.
Bak ama hala burada kalıyor. <laughs>
Üstünü de boyamışsın sen.
Olsun olsun değiştirdim değil mi?
Bak, bu da bu. Zaten ucak.
Öğretmen mi istedi boyama yapmanı?
Kim?
Kim istedi boyama yapmanı? Öğretmen mi istedi yoksa?
Hı, öğretmen istedi. Aa! <laughs>
Sen okulda yoksa İstiklal Marşı'nı da mı söyledin?
Hı.
Bayrağımızın şarkısını.
Evet.
Söyle bakalım.
Kokmazmış giderler. Yerde gider anladık. Tanıdan yavrum. Bunu seni çıkarmak kılıdık ve bilmek kimin. Yedi tutup diyorum ancak.
Aferin benim oğluma.
Ondan söyledim.
Aferin. Öğretmen ne dedi sonra sana?
Alkış dedi çocuklarımı.
Alkış mı dedi?
Hı hı.
Yaşasın. Peki bize bayrağımızı kim hediye etti?
Öğretmen.
Hangi öğretmen? Öğretmenin adı ne?
Öğretmenin adı, öğretmen hangisinden anne?
Düşmanları kim kovdu yurdumuzdan denize? Kim döktü patır patır?
Öğretmen döktü patır patır yiyor.
Öğretmenin adı ne peki?
Öğretmenin adı
Atatürk mü yoksa?
Anne, öğretmenin adı Atatürk.
Evet aşkım.
Doğru. Ya yanlış buldum. Tam öğretmen ya.
Yok anneciğim, senin boyaman gerekiyor öğretmen dedi yani, unuttun mu? Yağız boyasın dedi ama bak yine aynı şeyi yaptın.
Tamam.
Kalemin kapağını kapatmayı unuttun anneciğim. Lütfen kapatır mısın?
Çok iyi.
Teşekkür ederim.
Dedim.
Bitti mi dersin?
Güzel kalem. Anne kahvesinin yerine.
Efendim?